Multiplayer ekranlarından selamlar. Bugün eğlenceli bir kurguyla karşınızdayız efendim.
Hey!
<laughs> Bugün de farklı bir şey yapacağız. Kendimiz de eğleneceğimiz, sizin de eğleneceğinizi düşündüğümüz bir içerikle karşınızdayız. Hem oyun konuşacağız hem de birbirimizi ne kadar tanıyoruz ondan bahsedeceğiz. Ama öncelikle Monster Notebook'a bu videonun sponsorluğundan ötürü, desteğinden ötürü teşekkür ediyorum. Yine turnuva ile alakalı bazı gelişmeler var. Bunun için Orhun Kayaalp'e bağlanıyoruz.
Evet, Intel Monsters Reloaded içerisindeki Unleash the Monster turnuvasının artık playoff'ları önümüzdeki hafta, hani lig usulü devam eden turnuvada sona doğru yavaş yavaş yaklaşılıyor. Şu anda biz zaten Monster Notebook'un Twitch kanalından izleyenler de var. Onlara da selam olsun. Aynı zamanda orada da bu videolar yayınlanıyor. Bunun haricinde 2'ye 2 düzenlenen bir CS:GO turnuvası da var Monster Notebook'un. Eğer ki ilgileniyorsanız onu da göz atmanızı tavsiye ederim. Ben de bir kez daha kendilerine bu videoyu destek oldukları için teşekkür ediyorum. Ve hadi bakalım bilgi yarışmamıza başlayalım.
Mevzu şöyle olacak. Tunca, Orhun ve ben 7'şer tane soru hazırladık. Bu sorular kişisel sorular. Oyunlarla alakalı, oyun zevkimizle alakalı. Bunca yıldır beraber çalışıyoruz. Bakalım birbirimizin oyun zevklerinden haberdar mıyız? Bundan bahsedeceğiz aslında sizlere. Tunca sorularında başla kendin hakkında. Orhun'la biz de cevap vermeye başlayalım. Sonra ben yaparım, sonra Orhun yapar. Böyle devam ederiz sırayla yani. Ama ilk etap Tunca Arslan soruları.
Evet, ilk sunucunuz benim.
Hey!
Efendim öncelikle oyun dünyasının en haylaz yarışma programı Soru Çevirmece'ye hoş geldiniz. Hazırsanız ilk sorumuz geliyor.
Bir şey soracağım. Burayı izleyicilerin de bilmesi açısından soruyorum aslında. Tunca soruyu sorduktan sonra geriye mi sayacaksın? Aynı anda mı cevap vereceğiz? Parmak mı kaldırıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Ben sizden istemeden yanıtı vermeyeceksiniz. Yanıtı da şöyle vereceksiniz. Birinci şık olduğunu düşünüyorsanız eğer doğru yanıtın 1 diyeceksiniz. İkinci şıka 2, üçüncü şıka da 3 diyeceksiniz. Bu kadar basit bir konseptimiz var. Japon RPG'leriyle aranız nasıldır? Sever misiniz? İlgilenir misiniz?
Valla ben kendimi yaklaştırmaya çalışıyorum o tarafa ama daha klasiklerini bile oynayamadım. Biraz uzak olduğum bir tür benim.
Hadi bakalım o zaman ilk sorumuzda görelim ne kadar biliyormuşsunuz. Final Fantasy serisinin yaratıcısı Hironobu Sakaguchi ile Dragon Quest serisinin yaratıcısı Yuji Horii'yi bir araya getiren oyun aşağıdakilerden hangisidir? Earthbound, Chrono Trigger, Suikoden 2.
Bu ne oğlum?
<laughs> Evet.
Hazır mıyız?
Çok hazırız.
Değiliz ama buyur.
3, 2, 1. Evet, 2 ve 3 diyenler var. Ben de 1 demiş oldum.
Cevap birdi.
Belki size acaba kopya mı verdim? Ama hayır. Cevap 2 olacaktı. Chrono Trigger. Enis Bey'i buradan tebrik ediyorum. Doğru başladı.
Chrono Trigger aslında en çok duyduğum oyun da o tarafta ama hiç bir fikrim olmadığı için hani sallayayım dedim. Belki o değildir dedim. Yani ben duyduysam bu oyunu kesin o değildir diye düşündüm. Saçma oldu.
Suikoden 2 ile ilgili daha önce ben çok konuşmuştum. Oradan aklın çeldi değil mi?
Evet, senden çok duyduğum bir oyundu. O yüzden de olabilir diye düşündüm.
Özellikle koydum o şıkkı oraya. Aşağıdaki ırklardan hangisi Legend of Zelda serisine aittir? Kikiri, Mora, Goron. Evet, hazır olduk mu? Geldi mi yanıtlar?
Şık arasında kaldım ya. İki şık arasında kaldım.
Orhun Bey siz ne yaptınız?
Ben de iki şık arasındayım da.
Evet, zaten 3 şık var.
<laughs> Evet tabii.
Yani birinin arasında kalacaksınız.
Ama acaba hangisi?
Tamam ya.
1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir.
Tamam hadi bakalım. Ya gerilim yapma lan. Ha. Söyle.
Tamam, o zaman 3, 2, 1. Evet, ikiniz de Kikiri dediniz. Ben bu şıkkı özellikle koymuştum. Sizi böyle bir yerinize bir oturtayım, sizi böyle bir kendinize getireyim diye. Burada bir şaşırtmaca vardı. Kokiri aslında.
Üçtü cevap. Doğru.
Kokiri olsaydı doğru olacaktı ama Kikiri değil. Doğru cevap 3. Goron.
Kısmet.
Sağlık olsun. Bu ya gerçekten kazıkçı edebiyat hocası gibi sorular hazırlamış ya.
Sağlık olsun, evet.
Böyle bir harf oyunuyla marf oyunuyla.
Evet abi.
Benim sorularım var ya çiçek gibi kalacak bunun yanında.
Benimkiler de ya. Hani böyle güzel trivia verdim yani ben de.
Şimdi kolay bir şey soracağım.
Aha.
Yani bu öyle bana özel falan da değil. Oyun dünyası hakkında çok genel bir soru. Bence bunu bileceksiniz. Ama tabii şaşıranlar olabilir. Ben hemen soruyu sorayım. Tüm zamanların en çok satan el konsolu hangisidir? Game Boy ve Game Boy Color, Nintendo DS ve Nintendo Switch.
İnsan birden emin olamıyor ya.
Game Boy ve Game Boy Color tek mi şık mı?
Evet, insan birden emin olamıyor. Evet, tek bir şıkta yani Game Boy'un ilk dönem ailesi gibi düşün.
Evet.
Onları birlikte paketlemişler, saymışlar.
Tamam.
Her şey olabilir yani baktığınız zaman.
Ama hazırım ben ya. İlk aklıma geleni söyleyeceğim.
Enis Bey, siz de hazırsanız geri sayımı başlatıyorum. 3, 2, 1.
O nasıl bir 3-2-1 ya?
Hazır olacaksınız. Evet, Enis Bey Nintendo DS derken Orhun Bey hakkını Game Boy'dan yana kullanmış ama maalesef Enis Bey doğru yanıtı verdi. Nintendo DS tüm zamanların en çok satan el konsolu, tam 154 milyon adet satmış.
Aa.
Game Boy ve Game Boy Color 118 milyonda kalmış.
Game Boy kaç?
Aslında çok yakınlar ama Nintendo DS burada kendisini geride bırakmış.
Hmm.
Hemen hızla bir sonraki sorumuza geçiyorum. Aşağıdaki oyunlardan hangileri aynı yılda piyasaya çıkmıştır? Dikkatli dinleyelim. GTA 3 ve Shenmue, Age of Empires 2 ve Driver, Far Cry 3 ve Batman Arkham City. Çok yakın tarihler. Bazıları arasında bir tık daha fazla mesafe var ama yakın, yakınlar birbirlerine. Çok yanıltıcı olabilir. Anlıyorum şu an gerginliğinizi. Ama bir şeyler de gelmesi lazım.
Adam düşünemiyorum. Hesaplayamıyorum. Bir susun. Tamam ya okeyim ben.
Yani tam Orhun Bey siz.
Ben de okeyim, okeyim.
O zaman sayıyorum. 3, 2, 1. Yalnız Enis Bey biraz böyle bir geç parmak oyunu yaptı. Orhun'u da sezdi gibi ama
Hayır internetten geç gelmişti. Benim zaten ben biri kafadan elemiştim.
tamam, o zaman sırayla okuyorum size. GTA 3 2001 yılı. Shenmue 99 Orhun Bey maalesef. Far Cry 3 2012, Batman Arkham City 2011 maalesef.
Ay ağzına.
Çok yakın, çok yakın.
Ya oğlum bu nasıl bir soru hazırlamaktır ya?
Onu seçmeniz çok normal. <laughs>
Ya 2011 ile 2012 yani. Ben de onu hesaplamaya çalışıyorum. O 2011 miydi 2012 miydi diye.
Yani ay farkıyla <laughs> maalesef bilemediniz. Doğru yanıtımız Age of Empires 2 99, Driver 99 olacaktı. Maalesef ikinize de doğru yanıtı veremedik.
Ben Driver'ı 2000 oyunu zannediyordum bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi Orhun? Öyle ben sorularımı değiştireceğim. Bir soru hazırlamıştım. Bunları değiştirip Tunca için bambaşka sorular hazırlamak istiyorum şu anda. Var ya, yemin ediyorum bu kadar iğrenç bir soru hazırlama görmedim. Ya ÖSS'ye bunları koysan millet var ya kapıya yığılır yığılır. Sizin koyacağınız şıklara tüküreyim ben diye.
Ama bak ben de şöyle düşünüyorum. Şimdi çok böyle şahsi kendi sevdiklerim üzerine çok ağırlaşırsam da çok zor olabilir diye düşünüp böyle az önceki soru gibi başka şeyler de serpiştireyim dedim ama yine istemeden pislik yapmışım demek ki.
Bu arada ben komple mesela kendimin sevdiği oyunlarla alakalı sorular hazırladım.
Evet, ben de.
Yani şöyle.
Tunca bize bilenmiş abi, ben sana söyleyeyim.
O zaman devam edeyim mi? Devam edebilecek misiniz?
Evet, edeceğiz.
İsterseniz bir ara verelim. Kendinize gelin. Aşağıdaki oyunlardan hangilerinin geliştiricisi aynıdır? Yani iki oyunumuzun da geliştiricisi aynı firma. Last of Us, Ratchet and Clank, Jak and Daxter, Marvel's Spider-Man, Gex, Rise of the Tomb Raider.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
3, 2, 1. Evet, Orhun Bey ve Enis Bey şıklarınıza hemen bakalım. Jak and Daxter Naughty Dog tarafından geliştirilmiş bir oyundu. Ancak Marvel Spider-Man Insomniac tarafından geliştirilmişti. Orhun Bey, size yine erkenden elveda diyoruz.
İlk şıkta Insomniac'ın geliştirdiği bir oyun var mı?
Ama ilk şıkta Ratchet and Clank Insomniac, Last of Us Naughty Dog.
Ne? Tamam.
Orada bir yine yanıltmacamız vardı. Ama Enis Bey burada çok sağlam bir yanıt verdi. Gex de Rise of the Tomb Raider'da Crystal Dynamics tarafından geliştirilmişti. Burada Enis Bey'i tebrik ediyorum. Oyuna gelmedi. Doğru yanıtı yapıştırdı.
Kazık kazık sorular. <laughs> Ya bu bildiğim, evet.
Abi full konsol tarafından gittiğimiz için ben yani
Bu bildiğim yerden geldi. Bunda bir şey diyemem yani, aynen.
Evet, aşağıdaki şirketlerden hangisinin kurucuları doktordur?
Allah Allah!
<laughs> Ama bu çok ikonik bir şey. Bence bunu bileceksiniz.
Heh.
BioWare, Insomniac, Bungie. Üçünden biri ama hangisi?
Hiçbir fikrim yok.
ya sallayacağım ben <laughs> gayet yani yapacak bir şey yok.
O zaman geri sayıyorum. 3, 2, 1.
Ah be, 3 müydü lan yoksa?
Abi kesin birdi ya.
Evet Orhun Bey, bu sefer haklı çıktınız. Doğru cevap 1'di.
Aa!
BioWare'ın kurucuları doktordu.
Ha eyvallah.
Yani Enis
Bu sefer haklı.
<laughs>
Bey yine doğru yanıt verdi.
<laughs>
Hatırladım lan bu arada BioWare ve Doktor Moktor deyince öyle bir muhabbet vardı.
Bak, hatırlarsınız işte böyle.
Anımsadım yani, evet. Doktor adam FPS oyunu yapmaz abi. Doktor adam rol yapma oyunu falan yapar diye düşündüğümden BioWare dedim ama hadi bakalım. İyi sallaya sallaya geldik.
Ama mantık kurmanız da çok doğru olmuş. Şimdi o zaman son sorumuz geliyor. Burada da aslında kazık gibi gözüküyor. Ama mantıkla çözebileceğiniz bir şey bence.
Ben bunu biliyorsam da yanlış vereceğim.
Biraz düşünerek.
Sıfır çekmek istiyorum çünkü. Şu noktadan sonra protesto yani. Bunlar nasıl sorular? Yok yok, şaka yapıyorum, güzel.
Hangi platformda bir Kingdom Hearts oyunu çıkmamıştır? Game Boy Advance, Xbox 360, PSP.
Okey.
Peki.
Orhun Bey, hazır mısınız?
Hazır. <laughs> Hazırım.
O zaman 3, 2, 1. Evet, ikiniz de doğru yanıtı verdiniz.
Aa iyi bari. Oh be.
Game Boy Advance'te Chain of Memories, PSP'de de Birth by Sleep oyunları çıkmıştı ama 360'ta maalesef göremedik.
Abi
Xbox One'da tekrar sürümleri çıktı oyunların.
aynen. Çünkü şey hani hem PC tarafına hem de Xbox tarafına gelmesi olay olmuştu diye hatırlıyorum. Yakın zamandadır deyip Xbox 360 yok da yoktur diye düşündüm ama yani iyi tutacağına dair en ufak bir umudum yoktu.
Evet, demek istediğim de buydu. Bu mantığı kurabilecektiniz bence ve kurdunuz. Tebrik ediyorum ikinizi de.
Güzel.
Hocaya bak, bize mantık kurma dersleri verdi
Ya,
<laughs>
sorularıyla. <laughs>
evet o zaman şu anki durumda 3 puanı var Enis'in, benim de 1 puanım mı oldu? Direkt.
Nasıl 3 puanı var? 5 puanım var oğlum benim. 5-1 şu.
Abi 3 3 3. Ya kurgusunu ben yapıyorum. 3 yazacağım oraya.
<laughs> Bir anda berabere kaldık değil mi öyle? <laughs>
<laughs> Yok tamam şahane.
Ben özel sorularıma geçiyorum. Kişisel olarak soracağım sorular bunlar. Bakalım beni ne kadar çok seviyor ve tanıyorsunuz sizler arkadaşlar. İlk sorumu soruyorum.
Dur bakalım.
Issız adaya düşersem yanıma alacağım oyun sizce hangisi olur? Football Manager 2022, Witcher 3, Red Dead Redemption 2.
Hayda.
Ay ne oldu öyle az önce soruyordun.
Zormuş. <laughs> Şıkları tekrar sayar mısınız?
Football Manager 2022, Witcher 3, RDR 2.
Evet, ben hazırım.
Ben de hazırım.
3, 2, 1.
Mantık olarak Football Manager alman lazım bu arada.
Aynen öyle. Yanlış cevap.
İşte yani.
Zor.
Ama o kadar internet mimi oldu ki buna 2 demeseydik olmayacaktı yani.
<laughs> Bu da benim şaşırtmacalı sorum olsun. Oğlum Witcher 3'ü ne yapacağım yani? Witcher 3 biter.
Evet.
<laughs> Sıkılırsın sonra Witcher 3'ten yani. Football Manager 2002 yeni yeni çıkmış. Ben Witcher 3'ü çok oynadım. <laughs> Artık şey olmaz. Peki o zaman ikinci sorum gelsin. Beni hikayesiyle en çok etkileyen oyun aşağıdakilerden hangisidir? Last of Us, Walking Dead, Metal Gear Solid 1. 3, 2, 1.
Doğru cevap Tunca'da efendim, evet, Last of Us'tı.
Abi Walking Dead daha etkileyici ya ilk episode falan.
Bravo Tunca.
Bence değil.
Yani benim için yani hani
Evet.
Ben kendi açımdan da düşündüm.
kişisel olarak
Enis de bence benim gibi burada düşünmüştür dedim. Bir kere Metal Gear Solid olmadığını biliyorum. Daha önce konuştuğumuzda o kadar hikayesini etkilendiğini falan bahsetmemişti. Last of Us'a daha yakın buldum.
şovunu yap. Şovunu yap Tunca. Şimdi bildin ya, şovunu yap.
Hayır, burada yani Enis'i ne kadar tanıdığımı da göstermek istiyorum yani. Bu ışıklar yanlışlıkla bilinmiyor. Bu da ortaya çıksın.
Bir geçmiş var diyorsun yani. Peki bir oyun remake yapılacak olsa hangisinin yapılmasını isterim? Witcher 1, Silent Hill 2, Jade Empire. Arkadaşlar 3, 2, 1. Vallahi Tunca Bey o kadar geç kaldırdınız ki elinizi.
Kabloya takıldı.
Yani
Kabloya takıldı ya.
<laughs> Yanlış şeyler düşünmeyin yani. Kabloya takıldı.
zaten ikinizin de cevabı yanlış. Witcher 1.
Witcher 1 değil mi?
Evet, Witcher 1. Witcher 1'di yani. Çok gerçekten şu anda bir doğru var sadece. Aralarınızdan 3 soru sordum. Bir tane doğru cevap alabildim. Peki zor bir soru gelsin sizler için arkadaşlar.
Bir dakika, Tunca ilk ikisini bilemedi mi ya?
İkincisini bildi. 1 ile 3'ü bilemedi.
Ha pardon, tamam o zaman.
Ölene kadar sadece bir firmanın oyunlarını oynayacağım. Sence hangi firmayı seçerim? Ubisoft, Rockstar, CD Projekt. Ölene kadar birinin oyununu oynayacağım. Sence hangi firmayı seçerim? Ve ciddi, ciddi de olarak onu seçerim yani. 3, 2, 1.
Ben de hazırım.
Ve doğru cevabı veren kişi Orhun oluyor.
Daha geniş yelpazesi var ya abi.
Aynen öyle. Oğlum Rockstar'la CD Projekt zaten ben ölene kadar toplasam 5 oyun falan yapar yani. <laughs> Adamlar 10 yılda bir oyun çıkarıyor. Tamam, daha kaliteli oyunlar yapıyorlar ama oyunsuz kalırsın. Ubisoft en azından her sene bir şey basıyor yani. <laughs> Anladın mı? Bir şekilde Ubisoft'un oyunlarını oynarsın.
Evet, bu mantığı kuramadım.
Evet. Orhun Bey bravo. Mantığı çok güzel kurdunuz. Tebrik ederim.
Bu ilk soruda şey yapmamın sebebi buydu biraz.
Burada evet.
Acaba mantıktan mı gitti falan diye oradan yakaladık.
Çok iyi yakaladın. Tebrik ederim. Burada arkadaşlar biz niteliğe değil niceliğe bakıyoruz yani. Hani sayıca fazla çıksın, önemli olan o. Çok sevilmesine rağmen benim hiç ısınamadığım bir oyun. Hangisidir? Age of Empires 2, Halo 3, Prey. 3, 2, 1. Tunca'nın müthiş parmakları kadrajımızda. Doğru cevap Prey'di. Evet.
Sen Prey'i... Allah Allah, peki tamam.
Bunun videosunu çekmiştik. Enis Bey orada görüşlerini dile getirmişti.
Ya.
Çok net hatırladığım için
<laughs> Orhun beni çok üzüyorsun şu an.
Ben yok muydum o videoda ya?
Orhun.
parmaklarımı çıkarabildim.
Oynamak istememe rağmen ısınamadığım bir oyun türü. Hangisidir sizce yani? Survival craft oyunları, JRPG'ler, stratejiler. 3, 2, 1.
Zor bir soruydu. O yüzden kızmıyorum Orhun sana. Çünkü cevap doğruydu, Tunca'nın cevabı.
Hadi ya. Abi JRPG'leri sen ama oynamaya da başladın, ısınmaya da başladın sanki diye hatırlıyorum.
Tunca'nın cevabı doğru.
Başlamadın mı?
Hala değil. Çok nadir. Yani 20 JRPG oyunundan bir tanesini, iki tanesini anca oynayabilirim yani.
Yani biraz farklı bir şey istiyor Enis. Yani böyle çok sıra tabanlı combat olduğu zaman çok geleneksel Japon RPG'si ise çok ısınamıyor, kendini veremiyor.
Çok biliyorsun sen. Çok biliyorsun.
Daha farklı şeyler istiyor yani.
Son soru. Bu da arkadaşlar tamamen kişisel bir soru. Ofiste geçirdiğimiz, beraber geçirdiğimiz işte vakte istinaden sorduğum bir soru. En sevdiğim sıcak içecek. Çay, kahve, salep.
<laughs> Çok
Evet.
Yani hazır. Evet.
enteresan, yanlış yanıt verirsem. Evet.
3, 2, 1. Bravo, doğru cevaptı. Acaba dedim salepe düşerler mi diye bir koydum oraya. Hani salep sonuçta kışın çok içtiğimiz bir şey değil ya beraber.
Olur.
Bu hepinizin puan almasını istediğim için koyduğum bir soruydu arkadaşlar.
<laughs> Güzel.
Evet, 4-2'lik bir skorla Tunca Bey galibiyeti bu turda aldı. Şimdi Orhun Bey'in özel sorularına geçiyoruz.
Evet, benim sorularım daha çok direkt o sevdiğim oyunlarla doğrudan doğruya alakalı sorulardı. İlkiyle başlayalım. Bir ısındırma turu olsun. Konsolda kullanan insanlar olarak bakalım bunu bilecek misiniz diye düşündüm. Diablo serisinin konsola çıkan ilk oyunu hangisidir? Diablo 1, Diablo 2, Diablo 3. 3, 2, 1. Doğru cevabı veren kişi Tunca oldu burada. İlk oyunu.
Diablo 1 çıktı mı lan?
Evet. Abi evet ve ben Diablo 1'i niye ha?
PlayStation'da falan vardı.
Aa!
Diablo 1'i ben yani Diablo'yu ilk kez ben bir PlayStation'da oynadım. O dönem, evet, o dönemde oynadığım oyunun Diablo olduğunu bilmiyordum.
Harbi mi diyorsun?
Arkadaşımın evindeki hani şeyde böyle korka korka oynadığımı hatırlıyorum. Seneler sonra öğrendim. Ulan bu Diablo 1'miş benim oynadığım falan diye yani. Öyle
Vay.
Ama Enis Bey de şu açıdan haklı.
söyleyeyim.
Hakikaten böyle usturuplu şekilde konsolda oynanabilen ilk versiyonu 3'tü.
Tabii. Aynen öyle.
Tabii. Diablo 1 benim hiç aklımda bile kalmamış çıktı, düşün yani. 3 çünkü bayağı olay olmuştu konsola gelmesiyle.
Çok,
Ben de olay olduğu için daha önce çıkmamış herhalde diye düşünmüştüm yani.
evet. Diablo 2'yi getirmedikleri için Diablo 3'ün tekrar gelmiş olması şey oldu. Bir de Diablo 1 zaten hani çok eski olmasından kaynaklı bu hatırlanmayan bir detaydı. Böyle minik şey yapayım dedim. Pekala, ikinci soru için hazır mısınız?
Yes.
Hades'te yönettiğimiz Zagreus ne tanrısıdır?
Aa.
Yeraltı tanrısı, kan tanrısı, ölümden kıl payı kurtulanlar tanrısı. Ya Türkçe yazmaya çalıştım. Biraz garip oldu çeviriler ama yeraltı tanrısı, kan tanrısı ve ölümden kıl payı kurtulanlar tanrısı.
Ölümden kıl payı kurtulanlar tanrısı ne lan?
İngilizce düşünmek gerekiyor belki. 3, 2, 1.
Abi tüm çok saçma her şey ya.
Tunca Bey yeraltı tanrısı dedi. Enis Bey siz de kan tanrısı dediniz. Ve Enis Bey siz doğru yanıt verdiniz. God of Blood. <laughs> Üçüncüsünü salladım abi.
<laughs>
Üçüncü şık bulamadım. Hani öyle
Oğlum öyle bir salladım ki kafam karıştı. Doğru olabilir mi düşünüyorum. Hani bir de yeraltı tanrısı falan Underground God mı oluyor? <laughs>
ya God of Underground, God of Blood, God, yani işte God of bilmem ne, onu salladım yani hakikaten. İngilizce hani aslında ipucu vermeye çalışıyordum İngilizce düşünmek lazım derken o açıdan.
In your face.
Pekala, bir sonraki sorum da çok sevdiğim bir diğer oyun serisinden, Fallout'tan. Orijinal Fallout oyununda Vault'umuzun bozulan su çipini bulmamız için bize tanınan oyun içi gün süresi kaç gündür? 150, 250 ve 500. 3, 2, 1.
Aklımda bir şey var ama hadi bakalım.
Tunca Bey 150, Enis Bey 250 dediler ve doğru cevabı Tunca Bey verdi.
Fa!
Oyunun başlangıcında 150 günümüz vardı. Bu 150 günü 250'ye çekmek için bir hani quest falan tamamlayabiliyorduk. Ama orijinalde 150 günümüz var.
Bak işte oradan. Çünkü hatırlıyorum 200 alakalı bir gün vardı orada, öyle bir şey kovalayabiliyorduk yani.
<laughs> Buradan böyle bir çalım atmış oldum. Pekala, sonraki sorumuz yine çok sevdiğim, hepsi olduğu gibi aslında bunu her seferinde söylemem gerekiyor. Dishonored evreninden geliyor. Bu birazcık gerçekten Dishonored'ın lore'uyla alakalı. İyi düşünürseniz kolayca yanıt vereceğinizi düşünüyorum. Dishonored evreninin geçtiği Adalar İmparatorluğu'nun başkenti olan Dunwall şehri hangi adadadır? Tyvia, Serkonos ve Gristol. 3, 2, 1. İkiniz de Gristol dediniz ve doğru yanıtı verdiniz arkadaşlar.
Yes.
Dördüncü bir adada Morley Adası var. Dört adadan oluşuyor Adalar İmparatorluğu. Ama üç şık olduğu için Morley'i direkt eledim. Zaten oyunlarda da neredeyse hiç geçmiyor ismi. Pekala, sonraki sorumuza hazır mısınız?
Yes.
Hazırız.
Bu sefer de Deus Ex'ten geliyor. Aşağıdakilerden hangisi Deus Ex oyunundaki, ilk Deus Ex oyunundaki karakterimiz J.C. Denton'ın kardeşlerinden biri değildir? Paul Denton, Adam Denton, Alex Denton.
Okeyim ben.
3, 2, 1. Tunca Bey, Paul Denton dediler ve yanlış yanıtı verdiler. Doğru cevabı Enis Bey verdi. Adam Denton. Adam Denton?
Adam Jensen'dan yanıltmak için koydun değil mi onu?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Alex Denton da ikinci oyundaki baş kahramanımızdı.
O hiç hatırlamıyorum. Kardeşleri kim? Sadece Adam Denton'ı bu kesin Adam Jensen Deus Ex Human Revolution'ın ana karakteri ya.
Evet.
Ona karıştırmamız için koymuş olabilir diye düşünerekten 2 dedim yani.
Evet,
Mantık yürüttüm. Tunca Bey öğretti bana bunları.
<laughs> düşmeyeceğinizi düşündüğüm bir hani tuzaktı bu. Tunca Bey nasıl düştü bilmiyorum. Çünkü Paul Denton hani oyunun, yani ilk oyunun direkt ikinci kahramanı gibi. Oynamıyoruz tabii de en önemli ikinci kahramanı direkt kardeşimiz. Herhalde Deus Ex'i oynamadınız.
Allah ben hiçbir şey hatırlamıyorum o zamanla ilgili.
Nasıl hatırlayalım oğlum? <laughs>
Yani isimlerine kadar net hatırlamıyorum.
Senin gibi psikopat gibi oynamadık yani.
Şaşırdım. Pekala, son iki sorumuza geldik arkadaşlar. Şimdiki sorum Dead Cells ile alakalı. Dead Cells'in geliştiricisi aşağıdaki Castlevania oyunlarından en çok hangisinden etkilendiğini söylemiştir. Bir röportajda söylüyor bunu.
Curse of Darkness, Symphony of the Night, Lords of Shadow. 3, 2, 1. Symphony of the Night doğru yanıttı arkadaşlar. Kendisi zaten Symphony of the Night'ın geliştiricisiyle Dead Cells'i tanıtmak için bulundukları bir fuarda karşılaştıklarını, muhabbet ettiklerini, elinin ayağının dolandığını falan da anlatıyor hikayesinde. Güzel bir şeyi vardı. Böylece bahsetmiş olayım. Zaten hani oynanış olarak da epey benziyormuş. Ben Castlevania serilerini oynamamıştım ama sonra baktığımda ulan hakikaten diye de temelini orada görmüş oldum. Son sorum gelsin.
Son sorum.
Evet.
4-4 bu arada Tunca. Yani 4-4'üz şu an.
Bayağı kader sorusu.
<laughs> Aynen. <laughs>
Ultima Online evreni ile alakalı bir soru gelecek bu sefer. Bu sefer birazcık hani gerçekten daha da eski bir tarafa gideyim dedim. Ama düşünürseniz kolay olduğunu, ikinizin de doğru yanıtlayabileceğine inanıyorum. Aşağıdakilerden hangisi Ultima Online evreninde adı duyulmuş lordlardan biri değildir? Lord Trinsic, Lord British, Lord Blackthorn.
Yani iki şık
Duyulmamış mı, duyulmuş mu?
Duyulmuş lordlardan biri değildir.
Değildir, değil mi?
Evet.
duyulmamış yani.
Aynen.
Ha, okey.
Bir tanesi çok net zaten de.
Evet. Değil mi? Bir tanesi çok net de diğeri hangi, yani duyulmamış hangisi? İki şık arasındayım şu an.
3, 2, 1.
Okey.
Evet.
Sen de mi bir dedin?
<laughs> İkiniz de doğru yanıtı verdiniz arkadaşlar. Ya Trinsic şehirlerden bir tanesinin ismiydi. Ben onu öyle uydurdum. Lord British ve Lord Blackthorn ikisi de hem Ultima...
Lord British'ten %100 emindim zaten. Lord British zaten şeyin değil mi?
Evet.
Yani oyunu yapan adamın çarı değil mi?
Evet, oyunu yapan abinin aynı zamanda nick'i. Yani Ultima serisini başlatan abinin nick'i diyelim hatta yani.
Ha. Evet.
Pekala.
5-5 berabere kaldık Tuncay'la bu turda.
Güzel. Ben kaç puandım?
Evet, totalde ne yaptık acaba?
2 miydim?
Totalde arkadaşlar Orhun totalde 3 puanda, ben 10 puandayım, Tunca 9 puanda.
Aa.
O zaman kazanmış oldunuz.
O zaman kazananımız belli oldu.
Yay! Şık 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 şık. Evet, dünyanın en saçma matematiğiyle hesaplanan bilgi yarışmamızın sonuna geldik.
Hayır canım, bak saçma değil.
<laughs>
Hepimiz 14 tane soru yanıtladık. Puanlarımız bunlar.
Bir de şöyle bir şey olsun mesela. Şöyle de olabilirdi. Benim sorularım çok kolay. Hepiniz doğru yanıtlar veriyorsunuz. Senin soruların çok zor. Sadece iki kişi doğru yanıt veriyor. Yani bu adil bir toplam puan adil olmuyor aslında burada. Ama gene de
Ama bizim yarışmamızı özel kılan da bu zaten.
ama zaten total turlara baktığımızda da yarışmayı kazanan yok.
<laughs>
Yani birden fazla yarışma kazanan yok yani. Hani bir Tunca kazanmış, bir ben kazanmışım, bir de beraberlik de bitmiş. Burada da avarajla baktığımız zaman 10 puan da ben öne çıkmış oluyorum yani. Ama önemli olan dostluk, yarışmak, kardeşlik falan bunlar işte biliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Var mı kapanış için söyleyeceğiniz bir şey?
Ya her halükarda izleyenler 21 tane soru yanıtlamış oldular. Kaç tane bildiklerini onlar yorumlara ya da belki de chat'e de şu anda Monster Notebook Twitch kanalından izliyorlarsa bir yandan turnuva esnasında chat'e yazabilirler. O zaman başka da söyleyeceğim benim bir şey yok. Keyifli oldu.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.